Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte çap yayınevinin arkadaşlar Türkçe sorularını çözeceğiz. Türkçe branş denemesiyle ilgili. Dilerseniz yedinci sorudan başlayalım. Arkadaşlar şimdi burada ne diyor? Ünlü daralması yoktur diyor, değil mi? Ünlü, ünlü daralmasının ne olduğunu dilerseniz bir bakalım. Şimdi arkadaşlar benim kelimemin son harfi A ve E geniş ünlüsüyle bitecek ve bunun yanına arkadaşlar yor eki gelecek. Böyle bir yapı gördüğünde arkadaşlar, tamam mı? Yani yor ekini gördüğün yerlerde büyük ihtimalle e, ünlü daralması vardır diyebilirsin aslında. Tabii ki olmayan yerler de var. Şimdi kelimemin son harfi ne demiştim? A ve E geniş ünlüsüyle bitecek. Bittikten sonra eğer yor eki geliyorsa arkadaşlar bu A E ünlüsü yerine I, I, U ve Ü dar ünlüsüne bırakacak. Dolayısıyla bakın e, konumuz da bu arkadaşlar. Bakın dar ünlü. Değil mi? Bakın bunlar da dar ünlü. Dar ünlüler olduğu için biz buna ünlü daralması diyoruz. Şimdi ne dedim ben? Yor ekinin olduğu yerleri de arayacağız. Dolayısıyla ben yor ekinin olduğu yerlerin altını çizeceğim. Mesela bakın burada bekliyorduk var. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? E, kelimenin ekini kökünü ayırıyorum. Şimdi kökü nedir bekliyoruz sözcüğünün arkadaşlar? Bektir, değil mi? Bek, bekle, bekliyor. Öyle mi? Bakın burada A E geniş ünlüsüyle bitmiş ve yanına yor eki gelmiş. Dolayısıyla burada ne olmuş arkadaşlar? İ ünlüsü e, darlaşmış. Dolayısıyla burada ünlü daralması vardır diyebilirsin. Onun dışında bakın mesela burada yor eki var ama burada I ünlüsü arkadaşlar e, daralmamış. Demek sözcüğünde var. Dikkat edin bakın arkadaşlar, e, demek sözcüğüne Y geldiğinde veya yemek sözcüğüne Y geldiğinde bunlar arkadaşlar daralacaktır. E, e, diyecek olduğunu düşün. Bakın diyecek oldu. Demekten diyecek. Bu da arkadaşlar yiyecekten gelir. Tamam. Dolayısıyla buradaki ünlülerde dar ünlü vardır diyebilirsin arkadaşım. Bu da gitti. Bakın ama burada yok. Tamam. Burada yok. C'ye baktığımızda e, arıyorum kelimesinin kökü aramaktan gelir. Arıyor, değil mi? Bakın A geniş ünlüsü yerine I ünlüsü ne olmuş arkadaşlar? Bırakmış. Yani burada da arama vardır. Cevaplıyor dediğimizde arkadaşlar kökü nedir bunun? Cevap. Cevaplamaktan cevaplıyor, değil mi? Bakın buradaki A E geniş ünlüsü yine I olarak daralmış. O zaman nedir arkadaşlar? Edirne'de yoktur büyük ihtimalle. Bakalım ama yine de gerekiyor sözcüğünde kökü nedir arkadaşlar? Bunun gerek. Gereki, gerekiyor. Bakın buradaki i arkadaşlar E değildir. Değil mi? Daha önceden E olmamış. Çünkü buradaki i arkadaşlar kaynaştırma ünlüsüdür diyeceksin. Umarım mantığını anladın. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşım şimdi de sekizinci soruya geldik. Yapı bakımından diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi benim yapı bakımından diyorsam bir kelimem benim ya basit olacaktır ya türemiş olacaktır, değil mi? Ya da birleşik olacaktır.
Şimdi arkadaşlar basit ne demek? Ee, herhangi bir yapım eki almamış. İstediği kadar çekim eki alabilir. Türemiş dediğimizde ise en az bir tane yapım eki alacak. İstediği kadar daha sonra çekim eki alabilir. En az bir yapım eki. Burada bakın yapım eki kesinlikle yok. Birleşik sözcük dediğimizde arkadaşlar en az pardon iki sözcüğün yan yana gelmesi nedir? Bizim için birleşik bir sözcüktür. Mesela kapkaç gibi, değil mi? Çekyat gibi. Bakın iki tane kelimenin yan yana gelmesi birleşik sözcük oluşturuyor. Mesela bakın burada arkadaşlar sonuç kelimesi var. Değil mi? Avuçlarına yazıyoruz kelimesi var. Bunu ve tutar kelimesi var. Şimdi şöyle bir okuduğumda sonuçta kağıda belli zaman zamanın avuçlarına yazıyoruz. Zaman bunu ya avucuna uzun süre tutar ya da buruşturur atar. Bakın dilerseniz tutar kelimesinden başlayalım. Bakın burası tutmaktan tutar. Burası nedir arkadaşlar? R, R, geniş zamandır. Yani fiil çekimidir. Dolayısıyla beş numara nedir? Bizim için basittir. Değil mi? Peki bunun kelimesine dikkat edin arkadaşlar. Bu zaten zamir olarak gözüküyor. E, zamirle sadece çekim eki aldığını biliyoruz. Dolayısıyla beş numara nedir? Şey dört numara nedir? Bizim için basittir. Peki yazıyoruz kelimesine bir bakalım. Yazmaktan yazı, yazıyor, yazıyoruz. Bakın buradaki yazmak fiil köküdür. Yazı kelimesi arkadaşlar kaynaştırma ünlüsüdür. Yapım eki değildir. Dolayısıyla yor eki de şimdiki zaman çekim eki. Bu da şahıs eki, yani bu ikisi arkadaşlar çekim ekidir. Dolayısıyla üç numarada basittir. Avuçlarına sözcüğün arkadaşlar kökü avuç, avuçlar, avuçları, avuçların, avuçlarına. Bakın hepsi e, çekim eki almış, yani iki numarada basittir. Peki sonuç kelimesi arkadaşlar dikkat edin. Son ve uç kelimelerin birleşiminden meydana geliyor ve dolayısıyla arkadaşlar bu nedir? Birleşik bir sözcüktür. Yani benim cevabım ne oldu? Adana oldu. Hadi bakalım diğer soruyla devam edelim. Evet arkadaşlar şimdi de dokuzuncu sorudayız. dokuzuncu soru bize diyor ki e, hangisinden nesne açıklayıcısıyla birlikte kullanılmıştır? Şimdi arkadaşlar e, bakın ben şunu yapıyorum genelde. Bakın iki virgül arası açıklayıcı bir cümledir biliyorsunuz. Ben bu cümleleri okumuyorum. Sadece şuradaki e, virgülden önceki kelimenin e, ögelerini bulmam gerekiyor. Zaten bulduğum öge arkadaşlar hemen yanındaki iki virgül arası sözcüğün açıklayıcısıdır. Şimdi her ne kadar yabancılarla vakit geçirmeyi istesek de mecbur kalabiliriz. Mecbur kalabiliriz yüklem. Değil mi? Mecbur kalan kim? Biz. Peki kimle mecbur kalabiliriz? Yabancılarla. Bakın kimle? Zarf tümleci. Dolayısıyla arkadaşlar bu açıklayıcı şurası da nedir? Zarf tümlecinin açıklayıcısıdır. Yani Adana'nın olduğu gitti. Değil mi? Şimdi peki devam edelim Bursa'dan. Ee, şurayı okumayacaktık. Hı, iki virgül arası. Yakup Kadri'nin Ahmet Cemil'ini sınıf olarak inceleyeceğiz. İnceleyeceğiz yüklem. İnceleyecek olan kim? Biz. Biz gizli özne. Biz neyi inceleyeceğiz? Yakup Kadri'nin Ahmet Cemil'ini. Bakın nesne. Doğru mu?
Dolayısıyla e, iki virgül arası olan kelime de nesnedir. O zaman benim doğru cevabım ne oldu? Bursa oldu. C'ye baktığımda Sait Faik eserlerinde başarılı çeviri betimlemelerini yapar. Yapar yüklem. Yapan kim? Sait Faik. Bakın iki virgül arası okumuyorum demiştim değil mi? Peki bundan önceki kelime ne? Özne. O zaman burası arkadaşlar öznenin açıklayıcısıdır. O zaman Ceyhan da gitti. Nurullah Ataç'ın yazıları bu dergide toplanmış. Toplanmış yüklem. Toplanan ne? Nurullah Ataç'ın yazıları. Bakın burası özne. Peki nerede toplanmış? Bu dergide dolaylı tümleç. Dolayısıyla şuradaki açıklayıcı cümle dolaylı tümlecin açıklayıcısı olacaktır. Denizli de gidiyor. Yazar bu romanda gereksiz betimlere hiç yer vermemiş. Yer vermemiş yüklem kim? Yazar. Nerede? Bu romanında. Bakın burası dolaylı tümleç. Dolayısıyla şu e, kelimede arkadaşlar dolaylı tümlecin açıklayıcısıdır. Edirne'de gitti. Doğru cevabım ne oldu benim? Bursa oldu. Umarım mantığını anladınız. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar şimdi de onuncu sorudayız. Sözcük türleriyle ilgili bir soru var karşımızda. Hangisine doğru olarak doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi burada arkadaşlar e, sizin yerinizde olsam kesinlikle ama kesinlikle eleme yöntemini kullanırım. Ben cümleyi okuduğumda bakın yazınsal metinleri diyor değil mi? Bakın metin isimdir burada. Peki nasıl metinler? Yazınsal. Arkadaşlar burası nedir? Tabii ki sıfattır. O zaman ben sıfat olmayanları ne yapıyorum arkadaşlar? Eliyorum. Yani ben arkadaşlar bakın Bursa, Ceyhan, Edirne olarak üç tane şıkka indirdim. Şimdi bakalım böylesi çok katmanlı diyor değil mi? Bakın. Şimdi gelelim üç numaraya. Dilerseniz üç numaradan başlayalım. Bakın katman diyor. Önünde isim var ve kurgu var. Nasıl bir kurgu? Katmanlı bir kurgu. Bakın burası sıfat. Peki ne kadar katmanlı? Çok katmanlı. Arkadaşlar burası sıfatın zarfıdır. Yani üç numara nedir arkadaşlar? Benim için zarftır. Bakın üçünde de zarf var. Peki burada ne var? İkide sıfat var. Sıfat var, zamir var. Şimdi böylesi çok katmanlı diyor değil mi? Arkadaşlar bakın çok kelimesi de bir isim. İsim soylu sözcükler. En azından ben bunu biliyorum değil mi? Dolayısıyla böylesi kelimesi bakın zamir değildir. Aman diyeyim yanılmayın. Dolayısıyla ben burada arkadaşlar e, Edirne'yi elemem gerekiyor. E, Ceyhan'ı da elemem gerekiyor. Çünkü böylesi kelimesi zarf da değildir. Dolayısıyla benim cevabım ne olacak? Bursa olacak. Peki diyeceksin ki hocam dört numara ne? E tabii ki isimdir. Başka bir sözcük türü var mı? Değerlendirilmez kelimesi isim olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla benim doğru cevabım ne oldu? Tabii ki Bursa oldu. Hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi de on birinci sorudayız. İçin edatının cümleye kattığı anlam hangisine yanlış verilmiştir diyor.
Şimdi bakalım, ukalalık yapmamak için bütün gayretine rağmen yine de o düşündüğünü yapmıştı. Yani ukalalık yapmış mı? Yapmamış. Yapmak amacıyla, maksadıyla, yani burası doğru. Hastanın uykuda olduğunu söylemesi sırf vakit kazanmak içindi. Bakın arkadaşlar neden ve sonuç diyor değil mi? Buradaki için kelimesi. Dolayısıyla arkadaşlar bakın neden sonucu amaç sonuçtan ayıran tek bir nokta vardır. Yaşanmış bir olaydır. Dolayısıyla bakın hastanın uykuda olduğunu söylemesi. Bakın söylemiş, olay yaşanmış, bitmiş. Dolayısıyla burası neden sonuç cümlesidir. Yani için anlamı değil mi? Dolayısıyla doğrudur. Yarın sizin için e, bu kitabı yazarımıza imzalatacağım. Sana özgü anlamında olduğu için doğrudur değil mi? Bizim için çok enteresan bir şeydi bu yeni icat. Bakın bize göre, bizim için değil mi? Dolay, dolayısıyla doğrudur. Yani diyor ki dilimin ucunda senin için bir çift sözüm var. Bakın uğruna, yoluna anlamı kesinlikle katmıyor arkadaşlar. Yani benim doğru cevabım ne oldu? Tabii ki Edirne oldu. Umarım mantığını anladınız. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet, şimdi on ikinci sorudayız. Bu parçayla ilgili olarak hangisi söylenemez diyor. Yani arkadaşlar bu soru tamamen arattırmaya yönelik ve böyle bir soru tipi gördüğümde ben size ne dedim? En kolay olan şeyden başlayın. Şimdi şöyle bir şıkka baktığımda bakın burada edat bağlaç var. Bulunabilecek olan kolay olanlardan. E, haber kipi var değil mi? Bakın fiiller diyor, lütfen dikkat, birden fazla anlamındadır bu. Bakın burada edat ve bağlaçlardan bahsediyor, yine birden fazla anlamında. Tamam mı? Hadi bakalım dilerseniz Ceyhan ve Denizli'yi bulalım eğer varsa. Edat ve bağlaç diyor. Şöyle bir baktığımda bakın gibinin edat olduğunu biliyorum. Onun dışında e, D daha burada bağlaç arkadaşlar. Değil mi? Bakın gibi birden fazla yine var. Onun dışında başka bir edat şey e, bağlaç var mı ona bir bakalım. Bir tane bulduk bağlaç, değil mi? Onun dışında bağlaç var mı başka? Bakın ki var, değil mi? Dolayısıyla Ceyhan gitti arkadaşlar. Haber kipi de çekimlenmiş fiiller. Yani birden fazla haber kipi. Bakın duyarız. Duymaktan duyar arkadaşlar. Haber kipidir. Geniş zamandır. Onun dışında e, geçiyor kelimesi arkadaşlar. Bakın birden fazla, yani şimdiki zaman oldu. O zaman Denizli de gitti. Şimdi birden e, fazla soru zamiri diyor. Onun dışında isim fiile yer verilmemiştir diyor. Sözlü soru cümlesi vardır. Bakalım sözlü soru var mı? Şöyle bir baktığımda bakın hangimize hüzün vermez ki derken sözlü soru cümlesi vardır. İsim fiile yer verilmemiştir arkadaşlar. Doğru söylüyor. Bakın burada isim fiile gerçekten yer verilmemiş. Ama birden fazla soru zamiri yoktur arkadaşlar. Burada yer verilmiştir diyor ama kesinlikle yoktur. Yani benim doğru cevabım ne oldu? Tabii ki Bursa oldu. Umarım mantığını anladınız. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi de on üçüncü sorudayız. Bu dizelerle ilgili olarak hangisi söylenemez? Yine e, arattırmaya yönelik bir soru tarzı.
Basit olandan bakalım arkadaşlar. Hangisi daha kolay bulunabilir ona bir bakalım. Şimdi bakın burada yer yön zarfı var. Yer yön e, bildiren kelime ben bulmam lazım. Bakın burada geri var, değil mi? Yer yön zarfı olabilmesi için de bunun yalın halde olması lazım ki geri kelimesi zaten yalın halde. Nere gelmesi, geri gelmesi. Bakın bulabildim arkadaşlar. Dolayısıyla Adana var. Peki bileşik yapılı sıfat bir kalsın. Şimdi daha kolay olanları biz önce bir bulalım. Gövdeden türemiş sözcükler. Gövde derken arkadaşlar bakın benim en az bir sözcük iki tane yapım eki bulmam gerekiyor. Şimdi bakın mesela burada ilk gözüme çarpan baymaktan baygın baygınlık. Bakın iki tane yapım eki almış. Dolayısıyla arkadaşlar burası gövdeden türemiş sözcüklerden bahsediyor. Demek ki birden fazla var. Bakın burası doğru. Hatır, hatır, hatırlanma değil mi? Bakın hatır, hatırlamak, hatırlanmak. Bakın burada da var. Yani denize de gitti, değil mi? Peki iyelik eki ve belirtme durumu eki. İyelik eki bir varlığa ait olma durumudur. Bakın sevgilim var. Bu bir. Bir de belirtme hal eki var arkadaşlar. Bakalım. Badem ağaçları diyor ya. Bakın burası ilk ı arkadaşlar. İlk i yani e, nedir? İyelik ekidir. İkinci ı ise belirtme hal ekidir. Yani Ceyhan'da doğrudur. Peki edilgen çatılı fiil neyi? E, biliyorsunuz sözde e, nedir? Sözde öznelerin olduğu yerlerde yani kimin yaptığı belli olmayan kelimelerdir bunlar, değil mi? Burada L ve N ekinin olduğu yerleri arayacağız. Bakın burada hatırlanmak arkadaşlar. Bakın burada benim için nedir? N eki çatı ekidir, değil mi? Dolayısıyla Edirne'de yer verilmiş. Geri gelmesi mümkün olmayan hatırlanmamalı. Kim tarafından hatırlanmamalı belli değil. Çünkü edilgen çatılı fiillerde kimin yaptığı belli olmayan çatılı fiillerde bunu biliyorsunuz. L ve N eki de arkadaşlar nedir? Bunun eklerinden bir tanesidir. Yani Edirne'de var ama büyük ihtimalle Bursa yoktur arkadaşlar. Umarım mantığını anladınız, nasıl yapıldığını anladınız. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet arkadaşlar on dördüncü sorudayız. Soru bize diyor ki hangisinin bir yazım yanlışı vardır diyor. Değil mi? Şimdi bakalım. Bizim yanlışlarımızın sonuçları yalnız bizi ilgilendirir. Ee, ilgilendirir olarak kaldıkça öz eleştirimize güzel e, karşılanabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada öz eleştiri derken öz kendi demektir. Dolayısıyla bunun e, nedir? Yazımı doğrudur. Çünkü öz kendi demektir arkadaşlar. Kendi eleştirimiz derken ben bunu bitişik yazamayacağıma göre dolayısıyla ayrı yazmam gerekiyor. Ee, daha bilgili olmalı, daha çok özveride bulunmalı ve zekice davranmalı. Bakın burada özverinin peki neden bitişik yazılmasının doğru olduğunu söyleyeyim ben size. Arkadaşlar iki kelimenin birleşmesinden eğer farklı bir anlam çıkıyorsa ben bunu birleşik yazmak zorundayım. Bakın burada özveride bulunmak arkadaşlar emek vermek, emek sarf etmek anlamında farklı bir anlama denk geldiği için bunun yazımı doğrudur arkadaşlar. Öğretim üyesinin özgeçmişi oldukça dikkat çekici diyor, değil mi? Bakın burada öz neydi arkadaşlar? Kendiydi. E ben bunu ayrı yazıyorsam bunu da ayrı yazmak zorundayım. Dolayısıyla bu ayrı yazılmalı. E yazım yanlışı burada var. Tamam. Onun dışında özbeöz arkadaşlar.
E, doğru yazılmış. Özdeyiş de arkadaşlar doğru yazılmış. Benim doğru cevabım ne oldu? Tabii ki Ceyhan oldu. Şimdi on altıya baktığımda buradaki ayraçlara hangi noktaların işaretlerinin geldiğini bulmam gerekiyor. Şimdi burada da arkadaşlar eleme yöntemini kullanmam gerekiyor. Bakın burada kim diyor ya. Direktmen ben buraya ne, ne yapmam lazım? Soru işareti koymam lazım. O zaman Ceyhan'ı ve Denizli'yi ne yapıyorum? Eliyorum. Bilmiyorum beyefendi diyor. Bakın buraya nokta koymam lazım. O zaman iki numaralarda nokta var. Evet doğru. Gecenin bu saatinde diyor. Bakın bitmemiş bir cümlenin ben ne yapacağım arkadaşlar? Sonuna üç nokta koymam lazım. Bakın burada üç nokta var. Burada nokta var. Gitti. Bakın burada üç nokta var. Yani Adana ve Bursa kaldı geriye. Evet derken arkadaşlar biliyorsunuz onay bildiren veya red anlamı taşıyan kelimelerden sonra virgül gelir. Bakın burada virgül var. Burada noktalı virgül var. O zaman Bursa'yı eliyorum. Cevabım ne oldu benim? Tabii ki Adana oldu. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet yine bir yazım yanlışı sorusu. Hangisine yazım yanlışı vardır diyor. Şimdi gece pardon gündüz sıcağında binbir çiçeğin kokusunu getiren rüzgar geceleri soğuğu taşırdı. Bakın burada binbir kelimesi. Diyeceksiniz ki ya hocam sayılar ayrı yazılır. Arkadaşlar bakın burada binbir kelimesi farklı anlamında kullanılır. Eğer iki kelime birleştiğinde farklı bir anlama denk geliyorsa ben bunu bitişik yazmam lazım ki doğrudur. Tamam. Bu şarkı insana birdenbire içinden çıkılması güç bir irkilme verir. Bakın birdenbire kelimesi arkadaşım aniden anlamı taşıdığı için birleşik yazılması lazım. Farklı bir anlama geliyor. Doğrudur. Sınıfta konuşurken ikide bir bana dönerek takılmayı severdi. Bakın e, burada ikide bir bizim dikkatimizi çekiyor. Bu da doğru yazılmış. Değil mi? İkileme çünkü. Bu çalışmayı iki ay boyunca delegelere birebir görüşerek yaptık. Bakın birebir benim burada gözüme çarpan bir kelime. Şimdi birebir hem ayrı yazılabilir hem birleşik yazılabilir. Bakın şimdi bunun ayrımını nasıl yapacağız? Eğer birebir kelimesi arkadaşlar şifa anlamındaysa, bakın farklı bir anlama denk geliyorsa bitişik yazacağım ben. Tamam. Ama karşılıklı anlamı veriyorsa o zaman da ayrı yazmam lazım ki burada karşılıklı anlamı var. O zaman cevap ne oldu? Denizli oldu. Çünkü niye? Ayrı yazılması lazım. Tamam. Hadi bakalım on yedideyiz. Hangisinde <clears throat> noktalama işareti yanlış kullanılmıştır diyor. Şimdi burada arkadaşlar e, soru işareti var, virgül var ve virgül var. Bir de noktalı virgül var. Biliyorsunuz virgüller arkadaşlar kullanım e, kullanım yerlerinin olduğu yerler, bir de kullanılmaması gereken yerler var virgülleri. Virgüllerin kullanılmadığı yerler arkadaşlar genelde tek, tekrarlı bağlaçların arasına girmez. İşte ne bileyim sıfatların, sıfat tamlamalarının veya isim tamlamasının arasına girmez, değil mi? Veya e, bir tane zarf fiil varsa onun önüne gelmez. Bunlar e, virgüllerin kullanılmadığı yerler. Mesela bağlaçların sonra da kullanılmaz.
Şimdi dolayısıyla bu anlamda baktığımda şimdi şurası soru işareti mi, bir de noktalı virgül mü, bir ona bir bakalım öncelikle. Diğerleri zaten virgül bulabiliriz diye düşünüyorum. Ya o, o sesleri ne dersin arkadaşım? Her köşeye ayrı ayrı makamları çıkıp da kulağa hep birlikte kocaman bir dalga sesinden dolan seslere. Bakın burada virgül doğru kullanılmış. Soru işareti de doğru kullanılmış. Sonrasında e, bir yukarı kelimesi var. Yukarıdaki tahta, tahta oluktan inen sular, kavak ağaçlarından esen, bakın burası da doğru. E, rüzgar gibi uğultuda, bakın noktalı virgül. E, taşları kah yükselen kah alçalan arkadaşlar bakın kah kelimeleri tekrarlı bağlaçtır ve tekrarlı bağlaçların arasına noktalama işareti girmez. Yani benim doğru cevabım ne oldu? Tabii ki Edirne oldu. Arkadaşlar umarım mantığını anladınız. Kendinize iyi bakın. Herkes, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.